Çim biçme makinesinden binilebilir scooter valize, tabletten ıslak kuru tıraş makinesine, kulaklıktan darbeli matkaba, dikiş makinesinden robot süpürgeye, kahve ve baharat öğütücüden akülü vidalamaya kadar yılbaşı hediyesi için çok, daha çok, daha daha çok teknoloji MediaMarkt'ta. Üstelik 9 aya varan taksit fırsatıyla.
Transfere bağlayayım. Çünkü dediğim gibi şimdi Fenerbahçe'nin bir santrfor problemi var. Ama gündem esas orta saha. Sörloth konusunu zaten geçen hafta konuşmuştuk. Fenerbahçe Sörloth'la anlaştı. O bilgiyi vereyim yani.
Vallahi mı?
Anlaştı. Fenerbahçe şu anda Atletico Madrid'le anlaşırsa Sörloth Fenerbahçe'ye imzalayacak.
Oo.
Artık tamamen bonservis meselesi bu yani.
Pazarlığı.
Oo.
Atletico Madrid 30-35 milyon euro civarı bir bonservis bedeli talep ediyormuş. Fenerbahçe onu biraz indirmeye çalışıyor. Bir de zaten şey var. Atletico Madrid'in bir santrfor arayışı var. Onu da sanıyorum bitirecekmiş bu hafta. Ben Sörloth'un ligin ikinci yarısında Fenerbahçe forması giyeceğini düşünüyorum açıkçası.
Oo. Ağzın bal yesin.
Yani öyle görünüyor.
Evet.
Eğer Fenerbahçe yönetimi olağanüstü bir şey oldu da vazgeçmezse bu transferden.
Niye vazgeçecek?
Ya işte sanmıyorum, olağanüstü bir şey olması lazım yani vazgeçmesi için.
Bonserviste anlaşamazlarsa.
Ha yani çok çok böyle 35 milyon euroda diretir, bir kuruş inmez vesaire, hani kavga çıkar pazarlıklarda falan, onu bilemem ama yani Fenerbahçe kulübü şu anda Sörloth'u almak istiyor ve ben alacağını düşünüyorum açıkçası.
Abiciğim bak. Bir şey söyle. Tamam Mehmetciğim evet. Şimdi Atletico Madrid 35 milyon euro mu istiyor? Diyelim. Sen yani tam ben bilmiyorum rakam.
Evet, 35 milyon euro istiyor.
35. Fenerbahçe ile anlaşamazsa. Fenerbahçe 35'i çok bulduğu için adamı ne, biz 15 verelim mi diyecek.
Ya.
Ya ne diyecek mesela? Diyelim ki Saadettin Saran yönetimi ne diyebilir? Mantıken bir şey yürütelim.
Ya 25'e falan bitirmek ister.
25 arada ne var? 10 milyon.
10 milyon.
Atletico Madrid'de 1 lira bile inmem dedi. O 10 milyonu bulurlar.
Almak isteyen olursa, almak istersen verirsin.
Sen bunu almaya kafaya koyduysan o onu sen bile bulmaz.
Tabii.
Yani yönetim bile bulmaz dışarıdan.
Zaten şu anda durum bu.
Nasıl Hakan Safi buluyor 35'i Kerem tak basıyor.
Zaten şu anda durumu hocam. Fenerbahçe bugün desin ki buyurun 35 milyon euronuz.
Ben
Yarın Sörloth özel uçakla Sabiha Gökçen Havalimanı'na iner.
evet ama bu işte bonserviste anlaşamadık.
Ama tabii şeyler var. Ama burada şeyler var hocam.
Bunlar 30.
Onu da atlamayalım. Mali kriterler var. Limitler var.
Onu bilmiyoruz biz.
Fenerbahçe'nin işte şimdi biraz açması gereken limitler var.
Oyuncu satmadan alamıyor mu Fenerbahçe şu anda Sörloth'u?
Ben
Şöyle alabilir ama henüz o arsa işlerinin süreci
onu bilmem.
Hmm.
tamamlanmadı. Oradan ciddi meblağlar gelecek Fenerbahçe Kulübü'nün kasasına. Onlar resmi olarak işlendiğinde limitleri çok fazla artacak.
Hmm.
Mesela örneğin işte Ataşehir'den biliyorsun şeyi bitti. Ne derler ona? İhalesi bitti. İhale süreci tamamlandı. İşte orada bir peşinat mesela 30 milyon euro peşinat gelecekmiş Fenerbahçe'ye.
Ne zaman gelecek bu?
O geldiği zaman onu mesela limite ekleyecek Fenerbahçe.
Harcama limitli hem TFF hem Avrupa için. Dolayısıyla yani mali bir problem olmayacak gibi duruyor. Fenerbahçe'nin zaten Szymański, En-Nesyri, Becao gibi oyuncularla da yollarını ayırmasını bekliyorum.
Hı hı.
Oradan da bazı gelirler olacaktır. Zaten yabancı kontenjanı da dolu yani. Onları açması gerekiyor. Herhalde Szymański hocam dün havlu attı değil mi bu arada?
Yani diyelim ki dün iyi oynadı. Devam edecek miydi?
Yine giderdi de.
He?
Ama dün tamamen havlu attı sanki yani. Değil mi?
Ya adam haftalardır biz
Sen diyordun ya orta sahada o topu kim kaptırdı diye, yine Szymański kaptırmış hocam, ben sonra baktım. Onu görememiştik seninle hatırlıyor musun?
son dakika göremiyor, aşağı iniyorduk evet.
Orta sahada biri dedin, orta sahada biri top kaptırdı, gol oldu dedi. Ya ben de göremedim dedim. Sonra baktım bir topuk pası falan vermeye çalışıyor.
O değil mi?
Beşiktaşlı oyuncuya gidiyor. Da iki pasla Çerni'ye geliyor top.
Haftalardır burada burası Kadıköy programında konuşmuyor muyuz? Adam şeyi bitmiş adamın. Yani kulüple bağlantısı bitmiş.
Bitmiş.
Yani seyirciyle kopmuş.
Ayrılmak istiyormuş zaten. O da ayrılmak istiyor.
Evet ya peki bu adamı niye oynatıyorlar? Ben onu anlamadım yani.
Yok adam yok hocam.
Ne?
Dün adam yoktu kadroda.
Ya bu işte Haydar Haydar var orada ya. Haydar Haydar.
<laughs> O şarkı hocam.
Şarkı mı? E tamam. Haydar'ı oynat abi. Ya tamam ne olacak? Mesela Szymański dün oynamasaydı Haydar oynasaydı.
Ben bir şey söyleyeyim.
6-1 mi yenilirdik? Ne olurdu yani?
Ben sevinirim.
Yani
Sana söyledim ben. Haydar'ı ben geçen maç girdi. 2-3 dakika oynadı. Böyle bir çabuk pırpır böyle bir havası vardı. Ben onu mesela daha uzun süre seyretmek isterdim dün.
ya, evet ben oyuncu açısından söylüyorum.
Sana söyledim. Hani en azından bir 70'te falan girsin. Şöyle bir 20-25 dakika uzatmalarla oynasın isterdim açıkçası.
Abi ben oyuncunun hani çocuğun şeyinden falan tabii söylemiyorum. Yeteneğinden. Haydar değil de Alaaddin. Alaaddin değil de ne o Necmettin.
Hı hı.
Yani çünkü kopmuş adam yani gidecek. Onu oynatmanın mantığını anlamadım yani. Yani niye oynatıyorsun Szymański'yi? Gidecekse bu adam ki yazılan çizenler hepsi öyle. Hatta birine takas için teklif ediliyor PSV'ye, o Verman için diyorlar. Menajeri takım arıyor falan. Adam kopmuş zaten, adamın yüzünden belli. Kopmuş. Kopmuş adam niye 90 dakika sahada duruyor mesela? Çok enteresan. Yani adam şey için de söyledim ben mesela. Hani En-Nesyri de şimdi diyelim Afrika Kupası başladı mı?
Başladı.
Başladı.
Diyelim En-Nesyri orada Fas milli takımıyla şampiyon oldu. Goller falan da attı. Final falan. Aa düzeldi mi falan. Evet. Bu adam geldiğinde şakır şakır gol de atabilir. Var öyle bir şeyi. Fakat adam da kopmuş.
Potansiyeli var.
Onun da tribünle, seyirciyle bağı kopmuş adamın bağı. Yani öyle bir durumda ki Nesyri geçen hafta söylediğimiz gibi 3-0 yensek 3'ünü hat-trick yapsa mutlu olmayacak milyonlarca Fenerbahçe taraftarı var.
Hocam orada
Alsın bu golünü bilmem ne yapsın.
hatayı Ali Koç yönetimi yaptı.
Bunu ben babam da atardı falan. O durumda artık bitmiş adamın.
Orada hatayı Ali Koç yönetimi ve Jose Mourinho yaptı.
Ne?
Geçen sezonun o son maçında falan zaten ıslıklanmıştı. Zaten En-Nesyri'yle yeni sezona başlamak bence hataydı.
Ama o sıklanlar da saçmalamıştı yani.
Hayır ama yani hayır ama adamın işte bağı kopmuş diyorsun ya, kopmuştu yani.
Adam 30 tane gol atmış ya. Seyirciyle koptu.
Kopmuştu zaten.
Evet. Niye koptu?
Dolayısıyla aslında onu iyi bir paraya elden çıkartıp yeni bir santrfor almak sezon başı aslında daha mantıklıydı yani.
Geçen
Diye düşünüyorum.
Ama abi şöyle de düşünün.
Yani çünkü dediğin gibi seyirci onun biletini, kaba tabirle biletini geçen sezon sonu kesti hocam.
Abi seyirci kesti ama şimdi yönetim ve o zamanki hoca Mourinho ne düşünüyor? Taraftarlar böyle benim dediğim gibi aymazlık yaptı.
Öyle olmuyor.
Bu adam 30 gol atmış penaltısız. Bir oyuncuyla devam edelim dediler abi yani, anladın mı?
Hayır öyle dediler, bence yanlış yaptılar işte.
Ama bu seneki gibi bir sezon geçirse golü az gol, süre almıyor falan herhalde.
Yani seyirciyle bağ kopan oyuncu biliyorsun hocam.
Evet ben işte onu anlatıyorum abi.
Geçmiş olsun yani.
Seyirciyle bağı kopmuş adamın. Yani adam artık hat-trick, four-trick ne yaparsa yapsın.
Szymański de öyle, ikisi de
Evet abi, evet. Yani al o golünü
derler.
derler.
Tedesco'nun daha böyle bir dinamik, daha iki yani ne derler hocam? Box to box bir oyuncu istediği.
<laughs> Bana soruyor.
<laughs> Hayır sen seviyorsun o tabirleri, o yüzden sana sordum.
<laughs> Baksı baksı bana soruyor. Ama seviyorum ama bilmiyorum. İsmi güzel geliyor. First touch falan. Ters neydi? Evet.
Evet.
Box to box. Bak ne güzel.
Dolayısıyla bir haftadır hani Ferman ismi çıkıyor Çağrı ama bir şekilde imzalanmıyor. Bu yüzden imzalanmıyormuş yani.
Hı.
Hoca özellikle maliyetini de göz önünde bulundurduğunda, çünkü bir serbest kalma bedeli var Hollandalı oyuncunun. İşte maaşı onu ödediğinde hani o paralara daha elit, daha işte hocanın oyun tarzına uygun, daha dinamik ön alan baskılarını yapabilecek, rakip ceza sahasına daha çok gidip daha çabuk geri gelebilecek özellikle. Hani Verman'ın gitme özelliği var ama hani biraz daha oyun kurucu o, böyle biraz daha böyle bir kadife ayak yani bir oyuncu. Daha böyle sıkı bir oyuncu istediğini biliyorum Tedesco'nun.
Lookman'ın adı geçiyor.
Ya geçiyor, oraya girelim ya. Bir şey soracağım ben. Mesela Lookman ne yapacak Fenerbahçe? Nerede oynatacak?
Kanatta oynayacak.
Ama Lookman kanat oyuncusu değil. Forvet arkası oyuncusu ve hatta forvet forvet arkası oyuncusu ve hani 40 milyon euro bonservis, 10 küsür milyon euro maaşlardan bahsediliyor. Fenerbahçe'nin elinde o pozisyonda Talisca var. İşte Asensio var.
Ama bu Talisca gibi oyuncu değil ki bu. Bu hızlı, süratli bu.
Bu hızlı ama Lookman süratli, yani
Ama hocam forvet arkası
Ben değil
adamın
oyuncusu yani.
mi?
Bildiğin forvet arkası.
kanat oynadığı
Ben
Yani
zamanlar da var diye biliyorum ben ama.
var
Fatih'ten rica edeyim hemen baksın.
Bir baksana kanat
olabilir.
Son bana
oyna.
Ben Atalanta'da seyrettim 3-4 maçını.
işte
Hep sol çizgide yani.
bu sezon ve en etkili olduğu sezon geçen sezondu sanıyorum Fatih.
Evet, ben de öyle gördüm.
En etkili olduğu sezon kaç maç hangi mevkide oynamış bir bakabilirsen.
Atalanta UEFA'yı aldığında solda değil miydi?
Forvet arkası oynadı. Forvet arkası. Ben forvet arkası olduğunu biliyorum.
Olabilir canım diyor ben.
Vallahi.
9 maç forvet arkası, 2 maç sol kanat geçen sene.
29 maç forvet arkası oynamış değil mi?
2 maç sol kanat, 7 maçta santrafor.
Tabii. Aynen. Yani
Santrafor'da mı oynamış?
Evet.
Bir önceki
zaten hocam esas pozisyonu forvet arkası.
seneye bak, Atalanta'nın aldığı sene UEFA'yı.
Ben Atalanta
Onda da öyledir. Esas pozisyonu yani.
Olabilir, olabilir. Ben
O da 21 maç forvet arkası, 16 maç santrafor, sol kanat 6 maç.
Tabii. Yani bu adam bu oyuncu forvet arkası yani
o bize
bize o sol kanat oynadı maça denk gelmiş.
aynen. Yani
ama tipine baktım ben oyun stiline.
Evet. Kanat, tam
kanat gibi duruyor.
Kanat oyuncusu gibi
<laughs>
bir kanat
yani, öyle
Değil ama.
oyuncusu.
forvet arkası olur mu ya öyle ben hiç öyle forvet arkası görmedim biliyor musun ya forvet ya iyi dediğin gibi ise.
Aynen ya, ben de <laughs> ben <laughs>
Değil. Yani o Ben çok gerçekçi gelmiyor bana açıkçası. Ya da
Ben onu forvet arkası alıyorum diye alıyorsa bana her türlü gerçekçi geliyor. Ben beğendim oyuncuyu çünkü.
hayır, iyi oyuncu.
<laughs> Yani <laughs> anladın mı? Forvet arkası da
Bana Fenerbahçe için gerçekçi gelmiyor. Yani mesela bir forvet arkası ihtiyacı olur. O zaman dersin ki
ihtiyacı olmasa da bana alınsın diyorum ben. Yani öyle bir oyuncu alınsın istiyorum ben. Ben bir yer bulurum ona. Yani vallahi bir yer bulurum.
Çok hızlı ya. Sen hızlı oyuncu seviyorsun ya.
Yani
hocam bir
Ve
abi bir de
yer bulur diyorsun, bu sefer ne olacak?
dengeli yani.
Kanada koyacaklar.
işte biz evet Kerem Aktürkoğlu'ndan hayal kırıklığı yaşamıyor muyuz?
Evet.
Bakalım Lokman ne oluyor sol çizgide?
Aynen.
Ben Atalanta'da sol çizgide seyrettiğimde ulan dedim bu uçuyor.
Ben de orada.
Bir de milli takımda da seyrettim ben onu.
Nijerya.
Kısa bir süre Nijerya'da. Bu Osimhen'le falan filan o.
Hocam çok az oynadı ama şimdi onu diyorum ya.
Hayır denk geldim bir maçına.
Ya hoca diyor ki oyuncunun şekli, şemali, oyun şekli kanat oyunculuğuna çok uygun.
Gol katkısı yok. Kanat oynarken gol katkısı var mı?
İçeri girip
Benim bildiğim çok az.
Yok öyledir de o oyuncunun
yani
Oynarken 6 maç 2 gol. Forvet arkası 21 maç 7 gol 4 asist.
bak ama
2 gol atmış hocam.
ama altı maç oynamış zaten.
21 maç öbürü önünde 6 maç oynamış mesela.
Şimdi şöyle oyuncunun genel profiline bakınca kanat için çok uygun bir tipi, hızı falan var ya.
Evet.
Biz o açıdan yani kanada oldu mu oynar yani.
Evet canım.
Yani açık söyleyeyim, ben bu transferi beklemiyorum.
Anladım.
Yani ben Fenerbahçe'nin bu paraları verip bu ha yani hayır konuşuluyor ya işte
Abi ya. Ben bekliyorum demedim. Ben isterim ama yani.
Evet, evet çok konuşuluyor.
gündemde var diye Çağrı sordu diye söylüyorum.
Evet.
Ben hani Fenerbahçe'nin işte önceliğini böyle 40 milyon lira vereyim Lookman'ı alayım değil.
Evet çok konuşuluyor.
İşte bir orta saha oyuncusu,
Zaten en öncelik santrafor olmalı.
bir santrafor. Oralara öncelik vereceğini düşünüyorum.
Mehmet müjdeyi verdi bize Sörloth dedi.
Evet öyle oldu yani.
Evet evet. Yani Fenerbahçe dediğim gibi hocam ben en önemli transferin olacağını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin yıllar sonra bir birinci sınıf santrafor olacak diye düşünüyorum yani.
İnşallah. İnşallah. Ağzın bal yesin.
Ve o yüzden ne olursa olsun alması gerektiğini düşünüyorum.
İnşallah.
Yani hiç 3'e 5'e bakmadan 35 ise 35, yani 30 ise 30.
Ben de. <clears throat> Ben de. Ben de.
Eğer varsa böyle bir para ki böyle bir paran yoksa zaten Sörloth'a gitmemen lazım.
Ben de.
Yani geçen sezon La Liga'da işte İspanya Ligi'nde 23-24 gol atmış. Ondan önceki sene 20 gol atmış. Oyuncuyu sana zaten 5 milyon euroya <laughs> vermezler yani. Hani Fenerbahçe'nin o para...
Bir de adamı Türkiye Ligi'nde de seyretmişliğimiz var.
Yapmışlığı var.
Tabii. Dolayısıyla yani Lewandowski de konuşuluyor ama ben Sörloth'un olacağını düşünüyorum.
Lewandowski de var mı bir şey? Daha iyi olur zaten.
Yani daha önceki bizim Neo Spor'daki voldeki yayınlarda Serdar abi de söyledi biliyorsun.
Evet.
Hani Sayın Saran'ın bir Sörloth hayranlığı varmış yani başkanın da.
Hı hı.
O yüzden ona ayrı önem veriyormuş. Ben onu bitireceğini düşünüyorum yani.
Anlıyormuş.
Yok, futbolları anladığı kesin hocam. Hani gittiği profiller işte ya bak işte biz sol stoper alalım. Jadon sola beke geçsin, biz oraya bir sol bek, sol stoper.
Stoper olarak kimin ismi geçiyor?
Stoper ismi şu anda geçmiyor. Yani bende yok en azından.
Hı.
Alacaklar mı onu da bilmiyorum. Ama sanki dünkü Jadon Oosterwolde performansından sonra
Evet.
Fikirler değişebilir, bilmiyorum. Ne dersin hocam?
Fikirler
Dedim ya sana seninki yine gidiyor diye. <laughs> Bir ara gitti hocam, aldı gitti biliyorsun. Sol stoper aldı çıktı, şut attı ya gidip bir de.
evet.
60 metre top sürdü.
Evet yani.
Stoper ama.
Evet gidiyor.
<laughs> Gidiyor diyorum.
Durduramazsın. Arkadaşı durduramaz.
Seninki gidiyor yine diyorum ben beraber seyrediyoruz.
Seninki gidiyor diyorum buna.
<laughs>
Fenerbahçe şey bir stoper lazım. Böyle yan hakem bağırdı mı karar değiştirecek bir stoper lazım. Öyle stoperler var başka takımların. Sen şöyle hakemlere nasıl itiraz ettin?
Yine bana salladı. İsmim ya. Benim ismim.
Ha, isminden de. Sen öyle yapıyor muydun?
Adaşın.
Beni adaşıma salladı yine.
Sen öyle hakemlere itiraz ediyordun ya, öyle bir iş yaptım ben böyle.
Adaşıma salladı.
Böyle vaa diye bağırıp itiraz ettiğin oluyor muydu hakem?
Yok, Apo Hoca küfür edip kırmızı kart görüyordu.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ama direkt ama onun.
Ben öyle hatırlıyorum yani en azından.
Ben tehdit etmiyordum.
Söylüyordun gerekeni de kırmızı kart görüp.
Söylüyordum, ondan sonra da <laughs> böyle gidiyordum. Atılıyordum ama yani atılıyordum.
Hangi maçta hocam senin sahadan çıkmadığın maç kırmızı kart görüp?
Fenerbahçe Galatasaray Ali Sami Yen'de.
Kaç dakika çıkmadın?
He?
Kaç dakika çıkmadın?
Yaklaşık 25-30 dakika çıkmadı. Maç durdu.
Maç durdu mu?
En son Prekazi geldi.
Rica etti değil mi?
Çok seviyorum. Yani Prekazi ile dostluğum çok iyiydi Galatasaraylı Cevat Prekazi ile. O yarım yamalak <clears throat> Türkçesi, o Yugoslavlar öyle konuşurdu ya o zaman. Ya Apo gir içeri Allah aşkına, terimiz soğudu bırak oynayalım dedi.
Soğuduk dedi.
Üst forma soğudu üstümüz dedi, terimiz soğudu gir artık içeri falan dedi.
<laughs>
O zaman tünellerden çıkıyorduk ya, polisler oradan kafamı hani böyle götürürler ya, yakalıyorlar şimdi hani.
İyi dedi sen de bana. Tabii.
Öyle götürdüler beni, zorla içeri soktular. <laughs> Oyun durdu, 15-20 dakika içeri girmedi.